Anne ben acıktım.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Açıyorum.
Merhaba komşu.
Ben iyiyim, siz?
Nasılsın? İyiyim.
Siz
Kapınızda durmuyormuş ya. Ne yapıyorsunuz?
gelin, İçeriye gelir misiniz?
Tabii gelelim.
Bebek, bebeklerimi uyut.
Nasılsın komşucuğum?
İyiyim.
Ne yapıyorsun burada?
Ben, ben bebeklerimi uyutuyorum. Bana yemek istediler. Ben de o yüzden ve o yüzden
Yemek mi yapacaksın?
öyle. Evet, benim çocuklarım polis de. O yüzden çıkamıyorlar. Gri kapımızı ettik bunu her gün. Ama bu bizim kapımız, evimizi görmek ister misiniz?
Evet, isterim tabii ki.
Hadi gel ev, işte içine gir. Bebeklerim de var. Hadi içine gelin.
Oo, çok güzelmiş bebekleriniz.
Hadi eve gelin, eve durmayın kapıda.
Ama ben bu eve sığmam. Bu ev benim için küçük.
Yok, gelin eve gelin.
Teşekkür ederim, ben gelmeyeceğim. Ben sadece bebeklerimi getirdim.
Siz seç.
Ona bir günlük bakabilir misin?
Evet.
Tamam, onların karnını doyur, olur mu?
Olur ama orada yemek yapsam.
Ben yapamam, benim işim var. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hop, kapattım kapıyı. Hı, hı. Yemek yapacağım size. Hadi kapı. Yani elini burası bizim evimiz. Tamam mı? Tamam mı anneniz? Anne. Tamam, geliyorum. Siz durun. Telefonumu alayım. Tamam tamam. Bebişciğim. Tamam. Tamam bebişim. Ben bilirim. Alo annesi.
Efendim?
Çocuklarınız senin için ağlıyor.
Neden?
Ev, hemen eve gelin.
Gelemiyorum şu an, çok işim var. Siz onu susturun.
Tamam, ben size getireyim mi?
Evet, getirin.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bip. Tamam, Emre'ye gidiyoruz. Lama.
Hop. Tık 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 tık.
Kim o?
Benim.
Çocuğuma ne olmuş böyle? Neden böyle olmuşlar?
Çocuk senin için ağlıyorlar. Anne. <laughs> Anne.
Ağlama kızım ağlama. Neden ağlıyorsun sen?
Hepsi ağlıyor duvarda.
Hayır ağlamayın. Lütfen ağlamayın benim güzel kızlarım.
<laughs>
Sana ne oldu? Sana ne oldu?
Ay, anne jelibon istiyorum.
Jelibon mu? Bu saatte jelibonu nereden bulacağım kızım?
Evet. Marketten.
Ne? Siz mi alıştırdınız jelibona? Ben hiç böyle şeyler yedirmem aslında.
Ben de dondurma istiyorum.
Ne? Aman Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Sen ne istiyorsun peki Bibiş? Ay ağlıyor bu da.
Ben, ben e, ev istiyorum.
Tamam sana ev. Gir bakalım içeriye.
Hadi ama bu arka, bu arka komşumuzun evi girmeyeceğim ya.
Oy. Ne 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 ne.
Tamam. <laughs> Kızlarım sanırım ağlıyor, git. Ne diyeyim? Hop hop. Çık. Kapıyı kilitledim. Evime geldim şimdi. Bebeklerim uyanın siz. Bek yapacağım. Ben yemeyeceğim. Ben telefonu yap. Olmaz. Yoksa evin yukarısına koydum zaten. Ben büyüküm. Hop bayla hop bayla. Kız çadır içine atlıyor. O yüzden koyacağım.
Ben de geleyim bari. Kardeşlerim hadi gelin bakalım.
Ben de öyle.
Tekrar Turna ablanın evine gidelim. Ne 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 tık tık tık.
Hayır, açamayacağım.
Turna abla evde misin?
Evet.
Beni bizi içeri alır mısın?
Tamam ya. Ay! Üzgünüm çocuklar. <laughs> Tamam.
Görüşürüz Turna abla.
Tamam.